Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün Perşembe sabahı, günaydın. Arkadaşlar benim ömrüm herhalde vallahi yavruya bakmakla geçecek ya. Gel. Gel. Sana da biz bakacağız ha. Bakıyoruz zaten. Arkadaşlar buna eğer bu yavruya bakmasaydım bu yavru çoktan ölmüştü. Bakın acıkmış. <laughs> Şunun güzelliğine bak ya. Tamam dur bekle. Bunun içinde de, kovanın içinde de bir tane var. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar yavrumuz da bak büyüdü, kocaman oldu. Baska yavrular da büyüdü. Deli şeyin bir beyaz kardeşi daha var. O da büyüyor. Acaba bunu da mı? Doydun mu? Bakayım. Oo, doymuş benim bu. Doymuş doymuş. Hah, bu da. Git git. Hem yavruna bakma hem ondan sonra karışık yeme gir. Yok öyle ya. Hadi yürü. Hadi başka kapıya. Gel. Kızım hadi git. Hiç boşuna uğraşma. Sana yem yok. Hem yavruna bakma hem ben bakacağım ha muhabbet. Arkadaşlar bunun adı muhabbet kuşu. Yok öyle ya ama. O şimdi buradan gitmez arkadaşlar. Şu bir yavrulara bakalım. Ne halde? Bu posta şerefsizi de yavruları en son yavruyu öldürdü. Hadi bunu da öldür de ben seni o zaman görürüm. Bak nasıl pazara gidiyorsun. Nasıl pazara gidiyorsun. Acaba iki dakika durur durur muyum ben seni burada? Bakın arkadaşlar siyahın kardeşi bu. Bu da öteki yavrumuz. Büyümüşler, kocaman oldular. Arkadaşlar bu... Bakın bir şey diyeceğim. Ben miski... Miskiyi biliyorum da. Ben hiç böyle bir yavru görmedim ya. Topla kanadını. Arkadaşlar miski midir? Nedir? Pal değil, mavi. Mavi pal değil. Çok değişik bir şey ya bu. Allah Allah.
Belki miskinin başka çeşididir. Git. Uy. Ya çok değişik. Hadi bu miski diyelim. Bu miski. De. Bu ne? Burada bir tane mavi yavrumuz büyüyor. İlk defa mavi bir yavru alacağız arkadaşlar. Bu kümeste. Burada onun kardeşi büyüyor. Bu nedense küçük kaldı ya. Ama arkadaşlar bunun da var ya kafası yani bango gibi ya. Şu kafaya bakın arkadaşlar. Ağzı yüzü her tarafı bok olmuş ya. Neyse ben şimdi onu temizlerim. Bu da mavi gibi bir şey. Ama arkadaşlar kafa çok acayip ya. Şuraya bakın yani. Dur. Şurada iki tane bir yavrumuz var. Bu da miskinin yavrusu arkadaşlar. Miskiyle ee, şey diyorlar, çam kanat diyorlar. Şu şu miskimiz var ya. Onunla şunun yavrusu. Oğlum. Ne oldu paşam? Kuşlara yine kum getirdim arkadaşlar. Kumumuz bitmişti. Ay. Gel. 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 Arkadaşlar bu doğal. Satın alınmış bir kum değil. Ha, Arnavutköy'de yeni yapılan yolun kenarından alıyorum. Ve kuşlar çok seviyor arkadaşlar. Bayılıyorlar. Yani hiçbir şekilde içinde bir katkı maddesi yok. Hafiften de yağmur atıyor. Kızım. Bunun yavrusu yok, çıkmış olamaz. Çünkü ona daha var. Baba oğul yan yanalar.
Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Bu Delifşehiroğlu. Geçen gün bunu uçurduk. Arkadaşlar şu Özkan'ın, yani şu uzun bina var görüyorsunuz. Onun arkasına arkadaşlar bir kilitledi. Düştü. Gittim bulamadım. Sonra bir arkadaş aradı diye böyle böyle bir tane yolda kuş bulduk. Hasta gibi. Telefon numarası vardı ayağında, arayalım dedik. Abi dedim neredesiniz? Şuradayız. Dedim ben geliyorum hemen. Gittim aldım geldim. Arkadaşlar kendini nasıl artık vurduysa kuş kendinden geçmiş ama toparladı şimdi. Burada neler varmış bakalım. Uy, oy, ay, bir de elime vurdu be. Arkadaşlar burada Deli Fişek'in yine bir kardeşi daha var. Beyaz büyüyor. Burada garibin kızı kızıyla. Kızım dur. Dur dur vurma. Bakalım bu neymiş. Arkadaşlar bu da bizim garibin kızı. Gariple Nazlıcan'ın kızı. Anneleri. Bu kızın anne, Karabaş'ın annesi. Ee, babası da Deli Fişek'in kardeşi. Yok, Deli Fişek'in kardeşi değil. Demin gösterdiğim koca oğlanın oğlu. Nerede o? Allah Allah. Arkadaşlar şu gözümün önünde göremiyorum kuşu ha. Heh, şu. Bakın şu orta şu karabaş da babaları. Yavrunun babası. Bu. Bu da hastaydı arkadaşlar. Ölümden döndü. Ama çok şükür kurtuldu. Gelin bakalım gel. Gel. Arkadaşlar Deli Fişek soyunun annesini çok merak ediyorum. Size kaç kere gösterdim ama bazı arkadaşlar görmemiş. Arkadaşlar Deli Fişek'in bakın annesi bu. Yani Deli Fişek soyunun anası bu. Atası bu. Yanındaki de oğlu. Şu da oğlu. Ha, bu da oğlu.
Ha, bu arkadaşlar. Bunun babaları da şu. Deli Fişek soyunun atası da şu. Şuradaki karabaş. Şu. Arkadaşlar bunun arkadaşlar bir babası vardı. Ee, şeyler bilir. Özkan'dan gelenler bilir. Ee, Özkan'dan ilk video çekmiştik. Ziyaretime gelmişti. Orada çok büyük sakallı bir karabaş vardı. Erkek. Yani neredeyse kursağını komple kaplayan bir karabaş vardı. Bu dişimiz de onun soyu. Onun torunu. Uğur'un Mardin'i, Mardin yavrusu da uçmak istiyor herhalde. Artık yavrular büyüdü. Artık uçmamız lazım. Kız ne oldu, bitlendin mi? Tepiniyorsun. Arkadaşlar maşallah, arkadaşlar maşallah. Baskalarımız bayağı çoğaldı ya. Yani Uğur'un Mardin'den kurtardık çok şükür de. Bir dört tane kaldı. Onları da kurtarsak iyi olacak vallahi. Ne oldu? Yem iste. Yoksa öyle karışık. Hem yavruna ben bakacağım hem karışık yiyeceksin ha. Çakal. Yavruna yavrularına bak. Ben bakmayayım. Ben sana o karışığın kralını alır veririm. Ha git git bulursun. Arkadaşlar havada kötü. Yağmur atıyor. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ben yine cumartesi pazar video atarım. Uçum videosu atarım. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar.